Herkese merhabalar. Evet, bugün size Zodyak'ın özgür çocuklarını anlatacağım. Yani yay burcu erkeklerini. Evet, şimdi yay burcu erkekleri hangi tip kadınlardan hoşlanır? Karakterleri nasıldır? Nasıl bir enerjiye sahiplerdir? Eğer hayatınızda bir yay burcu erkeği varsa nelerden hoşlanır öğrenmek istiyorsanız şimdi biraz size anlatacağım. Evet, yay burcu erkekleri oldukça özgürlüklerine düşkündür. Pek böyle sıkılmak, baskı altında kalmak ya da onları kontrol enerjisine girmenizden hoşlanmazlar. Yay burcu erkekleri gezmekten, tozmaktan, keşfetmekten, araştırmaktan, daha doğrusu bilgiyi keşfetmekten oldukça hoşlanan bir burçtur. Onlar gerçekten seyyah diyebileceğimiz derin bilgilere sahip, derin bir kişiliğe sahip bir burçtur aslında. Onlar daha çok keşfetmek isterler. Dolayısıyla ilişkilerde de keşfetmeye odaklıdır. Onların ilgisini çekmek için birazcık da esrarengiz olmanız gerekebilir. Çünkü aslında sizi merak etmesi gerekir. Merak ettiği bir kadının peşinden koşmak ister yay burcu erkeği. Onlar için ilginç olabilecek özelliklerinizin olması gerekiyor. Ama yay burcu erkekleri kesinlikle yüzeysel davranışlardan hoşlanmazlar ya da bir entelektüel birikimi olan kadınlara çekilirler. Dolayısıyla sizin kendinizi geliştirmiş olmanız gerekiyor. Onun dikkatini çekebilmeniz adına ya da farklı özellikleriniz olması gerekiyor ki sizi keşfetmeye layık bulsun. Eğer böyle sıradan hareketleriniz varsa ya da ona sıradan geliyorsanız siz pek de ilgisini çekmeyebilirsiniz. Yay burcu erkekleri bir kadının peşinden koşmak için koşmazlar. Her kaleyi fethetmek istemezler. Onlar için nadir bir kale olmanız lazım ki fethetmek istesinler. O yüzden fethedecekleri şey değerli olmalı ki onu keşfetsinler ve onu aslında almak istesinler. Yay burcu erkekleri gezmekten, dolaşmaktan, keyif almaktan, hayatı da keşfetmekten oldukça hoşlanan karakterlerdir. Dolayısıyla yanındaki kadının da bir e, uyum sağlaması gerekir onlara. Onlar da keşfetmeye odaklı olmalı, onunla birlikte gezebilmeli, onunla birlikte dünyayı öğrenmek istemeli. Yine burada kadın enerjisinde yani bir e, dolu bir kadın karakter onu aslında oldukça çekecektir. Dolayısıyla onunla birlikte bazı şeyleri siz de keşfetmek isterseniz, onunla birlikte öğrenmek isterseniz, onunla birlikte gezmek isterseniz, onunla her şeyi paylaşmak isterseniz sizler onun için ideal bir partner olabilirsiniz. Sizlere bu anlamda çekileceklerdir. Ama yay burçları her şeyi derinlemesine öğrenmek isteyen bir burç olduğu için kadın ya da erkek olsun onlar her şeyin derinine inecektir. Siz sanmayın ki sizi kısıtlamayacak. Hayır, kısıtlayabilir.
Çünkü yay burcu erkekleri takıntı enerjisi geliştirebilecek bir etkiye sahiptir. Çünkü yay burçları aslında fanatizme en yatkın burçlardır. Onlar eğer bir şeye, herhangi bir şeye hayatlarında eğer ilgi duyarlarsa onun her alanını öğrenmek isterler, derinleşmek isterler ama bunu fazlaca yapabilirler, fazlaca derine inebilirler. Dolayısıyla eğer size kafayı takarsa, eğer size çok bağlanırsa ve gerçekten siz çok ilgisini çeken bir kadınsanız size takıntı da geliştirebilirler. Bu anlamda biraz gölge tarafı çalışabilir yay burcu enerjisinin. Eğer burada fazlaca takıntı geliştirirse tabii ki hayatındaki partneri de sıkabilir. Kendisi özgürlüğünün kısıtlanmasını istemezken karşısındaki insanın da özgürlüğünü takıntı haline getirdiği için kısıtlayabilir. Bu anlamda yay burcu erkekleriyle hayatı çok güzel yaşarsınız. Size gerçekten hayatın güzelliklerini gösterir. E, romantik diyebiliriz. Onunla keyifli zamanlar geçirirsiniz. Size güzel hediyeler alabilir, sizi güzel yerlere götürebilir. Bilmediğiniz mekanlara, bilmediğiniz yerlere onunla gidebilirsiniz. Çünkü gerçekten entelektüel birikimleri çok yüksektir ve sizi de geliştirebilecek karakterlerdir. Fakat burada tabii ki onunla bazı şeyleri keşfederken sizin de bu yeniliğe açık olmanız gerekiyor. Eğer siz sabit bir burçsanız, yani toprak gruplarındaysanız yay burcu erkeği size çok da uyum sağlayamayabilir çünkü sıkıcı gelebilirsiniz. Yay burcu erkeği entelektüel olarak paylaşım yapabileceği, iletişimde kalabileceği, heyecan duyabileceği ya da heyecanlarını paylaşabileceği, onunla birlikte hayatı paylaşabileceği, gezebileceği bir partner arar kendisine. Ama istikrar isteyen, düzen isteyen ya da birazcık böyle sıkıcı bir enerjide olan kadın profilleri onu da sıkabilir. Biraz ilişki monoton hale gelebilir. Çünkü onun içinde e, tutamayacağınız bir keşfetme enerjisi vardır. Bir aslında ateş enerjisi vardır ve o hep o enerjiyi diri tutmak ister. Dolayısıyla bir gün bir bakmışsınız başını alıp gitmiş, siz ne olduğunu anlamadan düzeni bozmuş olabilir. Çok sıkılırsa, çok bunalırsa, baskıya gelirse birden sizden uzaklaşabilir, birden hayatının düzenini değiştirebilir. Onun için düzen değiştirmek çok kolaydır. Yani eğer aklına eserse, eğer gemileri yakmak isterse bir ilişkide gemileri de yakar, arkasına da bakmaz, önüne bakar ve yoluna devam eder. Bu anlamda bazen ilişkilerde çok da ne yapacağını anlayamayabilirsiniz. Biraz içten pazarlıklı davranabilir, böyle bir tarafı vardır. Çok düşüncelerini anlayamayabilirsiniz çünkü o çok derin düşünür. Sizin görmediğiniz ayrıntıları görür.
E, duyuları, sezgileri oldukça açıktır. Jüpiter de onları ilahi olarak korur ve ilahi olarak da bağlantıları çok yüksektir. Dolayısıyla siz aslında bir şey düşünürken, yani diyelim ki ilişkiniz iyi gidiyor diye düşünüyor olabilirsiniz ama onun nezdinde ilişki çok da iyi gitmiyor olabilir. Bunu size çok sonra belli eder ya da bir anda bir kıvılcımla ilişkileri sonlandırabilir. Bu anlamda biraz yayları anlamak, eğer yay burcuyla bir ilişki içindeyseniz zor olabilir. Burada onlara uyum sağlamak sizler için zor olabilir. Fazla duygusal, yine söylüyorum, fazla duygusal, fazla bağımlı, fazla ağlak, şikayetçi kadınlardan da asla hoşlanmayacaklardır. Çünkü onlar aslında gerçekçi bir bakış açısına da sahiptir. Evet, ateş enerjisinin verdiği atiklikle, liderlik özellikleriyle öne çıkmak, keşfetmek, bunlar onlarda oldukça yüksektir. Dolayısıyla su enerjisi, yani su grubunda bir kadın karakter onun bu enerjisini söndürebilir. Yani ağlak, fazla duygusal, fazla ona bağımlı. Zaten yay burcu erkekleri karakter olarak özgürler. Dolayısıyla kendine çok bağımlılık geliştiren bir kadın profil onu oldukça boğacaktır ve bir noktada, yani sürdürmeye çalışsalar da bir noktada su grubu e, enerjisinde olan bir kadın, fazla duygusal olan ya da duygusal olarak ağırlıklı olarak haritasında bu etkiye sahip bir kadın onu boğabilir ve e, aslında o kişi de neden bu kişinin ondan gittiğini anlayamayabilir. Burada büyük ihtimalle kişi özgürlüğünün zapt edildiğini düşünecektir ya da kişinin ona çok bağımlılık geliştirdiğini fark ettiği anda kendi özgürlüğünü de tehlikede görecektir. Dolayısıyla bu bağımlılığı da orada kopartabilir. Yayların böyle deli tarafları olabilir. Yönetmesi, ele avuca gelmeleri zordur ama eğer onları anlarsanız, onların ruhunu, karakterlerini çözebilirseniz onlarla hayat çok güzel olacaktır. Sizi çok güzel geliştirirler. Hayatta size farklı bakış açıları gösterebilirler. Felsefi anlamda, dini anlamda ya da hayatta başka bakış açılarını anlamanız adına sizleri oldukça geliştirecek tiplerdir. Hangi tip kadınlardan hoşlanır dersek, evet, onlar böyle sempatik kadınlardan hoşlanırlar aslında. Çok şaşadan ziyade, yani bir aslan erkeğinin e, o şaşalı beklentisi ya da e, bir aslan burcu kadını gibi kadınlardan değil, daha çok sempatik, naif, görsel olarak onlar fizikleri düzgün kadınlardan hoşlanırlar. Çünkü sportif faaliyetleri onlarda son derece açıktır. Enerjilerini bu anlamda kullanırlar ve kendi fiziklerine de oldukça dikkat ederler. Dolayısıyla yanında olacak kadının da fiziğine ve görünüşüne dikkat etmesini önemserler. Yani burada dişi enerjiye sahip kadınlara elbette çekilirler ama ondan ziyade sempatik, konuşkan, onlara neşe verecek, onlarla birlikte hayatta yürüyebilecek, aslında onun onların ateş enerjisini körükleyecek kadınlar isterler. Ateş enerjisini söndürecek karakterler onlar için çok uygun değildir. Bu anlamda onlar e, hayatta neşe enerjisini ona verecek kadını arar. Eğer bunu bulurlarsa, o kadın da onların özgürlüğünü kısıtlamazsa Demeyin keyiflerine. İlişkileri oldukça uzun sürebilir. Arkadaşlık temelli ilişkiler kurmak aslında onlar için önemlidir. Paylaşımları önemlidir. İletişim enerjileri önemlidir. Dediğim gibi sizin de birazcık entelektüel olarak derin olmanız gerekiyor. Yay burcu erkeklerinin dikkatini çekmek istiyorsanız sizin de onunla aynı fikir paylaşımında olmanız gerekiyor. Farklı fikirlere tabii ki saygıları vardır. Farklı fikirleri de paylaşmak onlar için çok önemlidir. Ama eğer bir ilişki yürütüyorsanız tabii ki burada birlikte arkadaşlık temelli bir paylaşım yapmak onları ilişki içinde tutacaktır. Yay burcu özelliklerinin fazla abartılı halinde biraz onlar da duygularını abartabilirler. Çünkü Jüpiter onları yönettiği için bazen tepkilerinde fazla bir etki gösterebilirler, abartabilirler. Her şeyi çok derinlemesine inceledikleri için sizi de çok derinlemesine inceleyebilirler. Burada yay burçlarının biraz olumsuz özellikleri ortaya çıkabilir. Eleştirmez zannedersiniz ama bir anda size öyle bir şey söyler ki kalbinizi kırabilir. Dobra bir enerjileri vardır. Ateş enerjisinde verdiği etkiyle nezaketlidirler, kibardırlar. Burada kalp kırmamak isterler. İyi bir mizaçları vardır. Karakterleri pozitiftir. Dolayısıyla burada da yanında pozitif bir insan olsun ister. Karamsar bir etkide bir karakter onu boğacaktır. Ama zaman zaman o da karamsar bir etkiye girebilir. Tabii ki onun da bunaldığı zamanlar olabilir ama onu bunaltmak istemiyorsanız özgürlüğünü kısıtlamayın. Ona alan tanıyın. İlişkilerde ona alan tanırsanız, onu özgürlüğüyle bırakırsanız, onunla çok böyle yapışık bir enerjide olmazsanız o da sizi rahat bırakacaktır. Yani takıntı geliştirebilir size eğer gölge yanları çalışırsa yay burcunun ama e, genel itibariyle yay burçları çok baskıcı bir enerjiye sahip değildir. Siz ona alan tanırsanız o da size alan tanıyacaktır. Ama siz onu baskılarsanız o da sizi baskılayabilir. Biraz da böyle bir etkisi vardır e, eğer olumsuz yönleri çalışırsa. Yalancı kişilikleri yoktur aslında. Ama birazcık yalana yatkınlıkları vardır diyebiliriz. Bazen istedikleri olsun diye hafif gerçekleri çarpıtabilirler diyelim. Ama genel itibariyle iyi bir burçtur, neşeli bir burçtur. Onlarla ilişki uzun sürebilir ama onun doğasını anlayabilirseniz. Burada aslında yay burcu erkeğinin doğasını anlamanız önemli eğer onunla sağlıklı bir ilişki kurmak istiyorsanız. Evet, yay burcu erkeklerini kısaca sizlere anlatmaya çalıştım. Eğer hayatınızda bir yay burcu erkeği varsa ya da hayatınızdaki yay burcu erkeğiyle ilgili eksik bir şey anlattıysam siz de yorumlara yazabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.